Merhaba, Minecraft Hızlı Trenler Parkı'na hoş geldiniz.
Luna Park yaptık arkadaşlar. Çok güzel Luna Park yaptık. Yani sadece tren var. Hızlı trenler var. Mesela burası görmüş olduğunuz üzere 3 yaş arası grup treni. Hemen bir deneyelim. Zamanımız kısıtlı. Oo, kaçma. Yeni bir tane koyalım. Bir şey olmaz. Hemen buraya bir tren koyuyoruz. Öne doğru trenimiz gitmeye başlıyor. Evet. Arkadaşlar Ayden Denay çekimlerimiz gelecek. Az kaldı yüklememize. Yani çekimlerimiz gelmeyince böyle şeyler çekiyoruz. Bak.
Ve bitmiştir.
Aha. Yani bunu 3 tur da yapabiliriz. Evet, küçükler 3 yaş ve 5 yaş arası böyle. Bakalım. Bu da büyük, yani orta yaşlılar. 9 ve 15 yaş arası hızlı trenimiz. Hemen buradan başlıyoruz. Şuradan. Evet, şuradan hemen başlayalım ama burası olmaz. Bir dakika, en başına sizi götüreyim. Evet. Yok ya, nereydi unuttuk. Heh, buraydı, tam bura. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şurayı da biz bir şey yapalım. Açalım. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Ha. Hemen açıyoruz. Şöyle. Hah, oldu. Evet, evet arkadaşlar, hemen buradan başlayalım. Aa, gitti. Oh, gidiyoruz. Gidiyoruz. Treni de takip ediyoruz. Böyle, bu da 3 tur. Evet. İkinci turumuz.
Evet. Bu bana ait bir tasarımdır.
Evet, arkadaşımıza ait. İsmini vermek isterse gelecekte ismini size söyleriz tabii. Evet, üçüncü turumuz. Neyse, inelim. Böyle, buraya da ben yavaşlatma falan yaparım.
Ve harika. 18 yaş ve artı trenimize hoş geldiniz. Bunda korku yoktur ama hafif bir korku vardır. O korku da hızdır. Hemen bir başlatma yerine gidelim ve şurada.
Evet, ve şuradan tabelamızı okuyalım. Yaratıcılık modunda yaptık. Ne diyor? 18 artı yaş ve üzeri hızlı treni. Arkadaşlar yaratıcılık modunda yaptık. Bu videoyu beğenirseniz yeni Luna Park videolarımız da gelir. Bir konuşayım. Yeni Luna Park videolarımız gelir. Hani abone beğenirseniz lütfen beğenme tuşuna basın ve abone olun. Beğenmezseniz de küfür yazmayıp beğenmeme tuşuna basın. Gerçekten de çok büyük bir emek verdik. Evet, şimdi
Ve başlayalım hadi. Gelin bakalım.
evet.
Ve hızlı trenimiz başlıyor.
Uçuyoruz, tamam. Tamam. Oh yes. Evet, en büyük hızlı trenimizde. Lütfen beğenirseniz abone olun. Yani bu oyuna çok abone gelirse biz daha Minecraft çekimlerimizi daha çok yaparız. Daha çok çünkü eserimiz var. Minecraft çekimleri çok fazla gelir ve yani belki oyuna bile dönebiliriz şeyden. Yani oyunları artık çekmeye başlayabiliriz yani.
Evet, şimdi daha hızlı, daha iyi yerlere geleceğiz.
Burada biraz yavaşlatma yaptık. Yani hızlı ray koymadık ki insanlar korksun. Woo! Ama kendinizi orada bir hayal edin lütfen yani.
Yani o kadar emek verdik.
<laughs> Evet, lütfen beğenin.
Burada hafif hızlatma şeyleri koyduk.
Evet.
Kar yağmışlar, hepsi de duruyor.
Bu da o yolumuz uzun. Etrafa bak. Burada durma. Wow, wow. Dönme yeri yapmıştım. O çok hızlı olduğu için pek bir yarar olmadı.
Burada dönüyoruz ve bir yerden de yaptık. Burada birazcık yavaşlıyor.
Evet. Çünkü lav var. Aa, lava çarpacağız, hayır deyip böyle korkuyor insanlar. Ya o yüzden yaptık. Başka bir amacımız yoktu.
Ve birazcık hızlanacağız. 3, 2, 1.
2, 1. Woo! Modsuz yaptık. Minecraft'ta hiçbir mod belirtmeden bu oyunu yaptık. Tabii modlarımız var da hiç tren modu ya da hani buna araba falan yok. Evet, hemen wow, uçuyoruz. <laughs>
Ve burada devam ediyor.
Evet. Bunu 9D'ye gitmiştik. 9D sinema ondan alıntı. Şaka şaka, hepsi kendim yapımız. Evet, gidiyoruz. Evet.
Ve burada aşağı iniyor.
F5. Oo, düşüyoruz. Evet.
Ve burada hızlı trenimiz bitmiştir.
Bize abone olursanız beğenenler, YouTube kanalı olanlar ve beğenenler beğenme tuşuna bassın ve abone olsun lütfen. Abone olursanız çok Minecraft çekimleri gelir. Bunun ikincisi gelir. Türkçe Luna Park 2 gelir.
İşte
Daha güzel eserlerimiz gelir.
evet, bayağı eserlerimiz gelir. Bu Minecraft.